Ve otuz beş yıllık savaş resmen bitti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Ermenistan lideri Paşinyan Beyaz Saray'da tarihi anlaşma için bir araya geldi. Taraflar barış anlaşmasını Amerikan Başkanı Trump'la birlikte imzaladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Aliyev'i arayıp anlaşma için tebrik etti.
Azerbaycan ve Ermenistan liderleri Amerika'da buluştu, el sıkıştı. Tarihi bir anlaşmaya imza attı.
It's a long time, thirty-five years they fought, and now they're friends, and they're gonna be friends for a long time.
Beyaz Saray'da bir araya gelen liderler Oval Ofis'te imzalanan anlaşmayla savaşın sona erdiğini ilan etti.
Big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very historic peace summit between Armenia and Azerbaijan.
Anlaşmada en kritik başlık Azerbaycan'ın kara sınırının olmadığı batıdaki toprağı Nahçıvan'la bağlantısının sağlanmasıydı. Anlaşmayla bu konuda da uzlaşı sağlandı. Ermenistan topraklarından geçecek hattın adı Amerikan Başkanı'nın ismini taşıyacak.
Declaration establishes what they are calling a great honor for me. I didn't ask for this, the Trump route for international peace and prosperity.
Amerikan Başkanı hem Aliyev'e hem de Paşinyan'a teşekkür etti, onlarla gurur duyuyorum dedi. İki lider de Trump'ın Nobel Barış Ödülü alması gerektiğini söyledi.
So maybe we agree with Prime Minister Pashinyan to send a joint appeal to Nobel Committee to award President Trump with the Nobel Peace Prize.